Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Evren Yayıncılık beşinci Ünite Ülkemizde Hayat Sayfa yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç Ülkeme Katkıda Bulunanlar Etkinlik Soruları ve Cevapları, Ülkeme Katkıda Bulunanlar Metni Cevapları. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi, Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Evren Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yüz elli Cevabı. Ülkemize hizmet etmiş, başarılar kazanmış bir kişiye örnek veriniz. Bu kişinin hangi konuda çalışmalar yaptığını söyleyiniz. Cevap: Aziz Sancar. Türk akademisyen, yazar, biyokimyacı, moleküler biyolog, profesör, Aziz Sancar. Aziz Sancar kimdir? İşte Aziz Sancar'ın biyografisi. Aziz Sancar bin dokuz yüz kırk altı senesinde Mardin'in Savur ilçesinde dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Savur ve Mardin'de tamamladı. Sonrasında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim gördü. Savur'da iki sene doktor olarak çalıştıktan sonra, Teksas Üniversitesi'nde doktorasını, moleküler biyoloji dalında, D N A onarımı üzerinde yaptı. Yale Üniversitesi'nde D N A onarımı dalında doçentlik tezini tamamladı. bin dokuz yüz seksen iki senesinde U N C Chapel Hill'de biyokimya ve biyofizik alanlarında çalıştı. Burada D N A onarımı, hücre dizilimi, kanser tedavisi ve biyolojik saat üzerinde çalıştı. iki yüz seksen sekiz makale ve otuz üç kitap yayınladı. bin dokuz yüz doksan yedi senesinden beri Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Carolina Üniversitesi, Chapel Hill'de Biyokimya ve Biyofizik bölümünde Sarah Graham Kenan Profesörü olarak görev yapmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi'ne seçilen ilk Amerika Birleşik Devletleri'li Türk olarak tanınır. Hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde iki bin on beş Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Bilimler Akademisi ve Amerikan Sanat ve Bilimler Akademisi, Türk Bilimler Akademisi üyesidir. Vehbi Koç Vakfı'nda iki bin yedi senesinde ödül aldı. Chapel Hill'de eşi Gan Sancar ile yaşıyor. Aziz ve Gan Sancar, Carolina'daki Türk evinin kurucuları arasında. Aziz Sancar'ın geliştirip adını koyduğu, Magicell tekniğiyle buluşunu yapıp adını koyduğu, Ekcinuclease, Ekcision Nuclease, enzimi terimleri Oxford Biyokimya ve Moleküler Biyoloji Sözlüğü'ne girmiştir. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Evren Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yüz elli iki Cevabı. Sizce çalışmalarıyla ülkemize katkıda bulunan kişilerin hangi konularda yaptığı çalışmalar daha önemlidir? Nedenlerini açıklayarak tartışınız. Cevap: Bence çalışmalarıyla ülkemize katkıda bulunan kişilerin insanlığa faydası olacak konularda yapmış olduğu çalışmalar önemlidir.
üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Evren Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yüz elli üç Cevabı. bir. Mehmet Akif Ersoy ile ilgili bir araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri kısaca aşağıya yazınız. Cevap: bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğmuş olan Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nı kaleme almış olan büyük şairimizdir. Eserlerde günlük konuşma dilini başarıyla kullanmıştır. Akla gelen her şeyi şiirleştirebilme yeteneğine sahiptir. Örneğin doktorla olan konuşmalarını bile şiir şeklinde ifade edebilmiştir. Gerçek adı Mehmet Ragif olan şair, vatan şairi ya da milli şair olarak tanınmaktadır. Sırat-ı Müstakim ve Sebülür Reşat dergilerini çıkarmıştır. Kurtuluş Savaşı sırasında milletvekilliği yapmıştır. Asıl mesleği veterinerlik olan şair Arapça, Farsça ve Fransızca bilmektedir. Şiirlerini topladığı Safahat adlı eseri yedi ciltten oluşmaktadır. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de yazdığı İstiklal Marşı, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde meclis tarafından milli marşımız olarak kabul edilmiştir. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Kabri Edirnekapı Mezarlığı'nda bulunmaktadır. iki. Engin Arık ile ilgili bir araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri kısaca aşağıya yazınız. Cevap: Türk fizikçi Engin Arık. Engin Arık kimdir? İşte Engin Arık'ın biyografisi. Engin Arık bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde dünyaya geldi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstanbul Üniversitesi Fizikomatematik Bölümünden mezun oldu. Daha sonra Pittsburgh Üniversitesi'nde master ve doktora yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Boğaziçi Üniversitesi'ne geçti. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin seneleri arasında Viyana Üniversitesi'nde görev yaptı. bin dokuz yüz seksen beş senesinden beri Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyordu. Deneysel yüksek enerji fiziği alanında yaptığı çalışmalarıyla uluslararası alanda tanınıyordu. Arık, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ne, CERN, Türkiye'nin üye olup buradaki temel bilimlerden ve bu sene deneyi yapılmakta olan evrenin yaratılış teorisi, Big Bang'den, Büyük Patlama, Türk fizikçilerinin faydalanması için büyük mücadele vermişti. TÜBİTAK'ın bilim dünyasının büyük önem verdiği bu deneye maddi destek vermemesi, hatta ilgilenmiyoruz diyerek geri çevirmesi Arık'ı üzmüştü. Arık, göğüs kanseri olmasında bu konulara üzülmesinin de payı olabileceğini belirtmişti. Ve Arık'ın bu uğraşı semeresini vermişti. Arık, bu deneye katılacak Türk fizikçilerine TAEK'in Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, maddi destek vermesini sağlamıştı.
CERN'deki Türk grubunun başkanı olan Arık, bundan sonraki hedefin Türkiye'nin CERN'e gözlemci üye değil, tam üye olmasının sağlanması olduğunu vurgulamıştı. Türkiye'nin toryum açısından zengin olduğunu belirten Arık, toryumla çalışan nükleer reaktörlerin kurulması konusunda da araştırmalar yürütüyordu. Arık, otuz Kasım iki bin yedi tarihinde Isparta'daki uçak kazasında hayatını kaybetti. Boğaziçi Üniversitesi'nde kendisiyle aynı bölümde profesör olan Metin Arık ile evliydi ve iki çocuğu vardı. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Evren Yayıncılık beşinci Ünite Ülkemizde Hayat Sayfa yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç Ülkeme Katkıda Bulunanlar Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.